Fenerbahçe'de bir dönem kapandı. Geçen sezon büyük umutlarla takımın başına getirilen teknik direktör Jose Mourinho, görevden alındı. Şampiyonlar Ligi'ne veda etmesi ve yönetimi hedef alan yaptığı açıklamalar tecrübeli teknik adamın sonunu getirdi. Türkiye'den ayrıldı. Mourinho, Portekiz'e gitmek üzere Türkiye'den ayrıldı. Türkiye'ye gelişi büyük olay olan ve havaalanında yüzlerce Fenerbahçeli tarafından karşılanan Mourinho'nun gidişi sessiz oldu. Deneyimli çalıştırıcı havaalanında kayda alınırken tek başına olduğu görüldü. Mourinho kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyenleri geri çevirmedi. Yorum yapıldı. Gelişi Türkiye'de adeta kıyameti kopartan Mourinho'nun gidişinde yalnız olması üzerine sosyal medyada birçok yorum yapıldı. Portekizli teknik adam sık sık telefonuyla uğraştı ve hiçbir açıklamada bulunmadı.